Çerkeş Vuslat Haber TV, bölgenin sesi kulağı.
Kıymetli basın mensupları, aziz milletimiz. Dün CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun grup toplantısına yapmış olduğu Çankırı Kurşunlu ilçesi Köpürlü köyündeki temeli atılan Devrez Kızlar Yolu Barajı'nın sihirbazlıkla ortadan kaybolduğuna dair söylemlerini şaşkınlıkla dinledim. Devamında Genel Başkan şöyle diyor. Arkadaşlar, Çankırı'ya gittiler. Şu barajın etrafında küçük kafeler vardır. Oturalım, sohbet edelim. Fakat gidiyorlar, ne baraj var ne temeli diye kendisi bahsediyor. Evet, bugüne kadar ülkenin hayrına herhangi bir proje üretmemiş, en büyük hizmeti sadece çeşme açılışı olan birisine baraj yapım işini anlatmak bizim için biraz zor olacak. Sayın Kılıçdaroğlu, baraj veya gölet inşaatlerine önce ulaşım yolları açılarak başlanır. Bu işlemden sonra da gövde temel kazısına başlanır. Şu ana kadar Vana Odası, ulaşım yolu ve ana ulaşım yolu açılmıştır. 21 Mayıs 2020 tarihinde, yani CHP Genel Başkanı'nın bu açıklamayı yaptığı tarihten 3 hafta önce Sayın Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli ilimizi ziyaret ederek baraj alanını ziyarette bulunmuşlardır. Orada bu barajın isminin Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle adının değiştirildiği mesajını da vermişlerdir. İsmi ülkemize su ve çevre sorunlarının çözümünde çok büyük katkı sağlayan eski Çevre ve Orman Bakanlığı Müsteşarı hemşerimiz rahmetli hocamızın ismiyle birleştirerek Devrez Profesör Doktor Hasan Zuhuri Sarıkaya Barajı olarak anılacaktır. Bu barajda yaptığımız incelemelerde kıymetli bakanımızla beraber hem grup başkan vekilimiz hem milletvekili olarak bizler, sayın valimiz ve köy halkımız olay yerinde bulunmuşlardır. Ayrıca Sayın Bakanımız bu noktada su verilecek ve bu barajdan sulanabilecek illerle ilgili de orada hem basın mensuplarımızı hem de köy halkımızı bilgilendirmiştir. Sadece bu baraj Çankırı'ya su vermeyecek. Hem Çankırı hem Kastamonu hem de Çorum ilimiz bu barajın sulama havzası içerisinde kalacak ve çiftçilerimiz bu alandan ziyadesiyle faydalanacaklardır.
Sayın Kılıçdaroğlu, biz işimizi biliyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde verdiğimiz her sözün sonuna kadar arkasındayız. Çankırı halkı da o barajın çalışmalarının ne durumda olduğunu çok iyi biliyor. Pandemi sürecinde de telekonferans yolu ile baraj çalışmasının her adımı, yapılan ve yapılacak olan çalışmalar bölge halkına, bölgede yaşayan insanlarımıza, muhtarımız vasıtasıyla köylülerimize, derneklerimize ve sivil toplum kuruluşlarıyla paylaşılarak devamlı istişare içerisinde bilgilendirme şekliyle gerçekleştirilmiştir. Sizin yalan ve yanlış haberlerinize ülkemizin de Çankırı'mızın da karnı toktur. Çankırı'mızın insanı ülkesinin menfaatleri için kimin çalıştığını, kimin çalışmadığını çok iyi bilir. Kapısına kimin topuk sesiyle geldiğini, kimin gönül sesiyle geldiğini de çok iyi bilir. İlimize birkaç kez misafir oldunuz. Ama gelin görün ki Çankırı'da CHP olarak hem yerel hem genel seçimlerde 2002'den günümüze kadarki süreçte hiçbir zaman yüzdesel olarak iki haneli bir rakam yakalayamadınız. Çankırı insanının ensesine vurmaya kimsenin gücü yetmez. Çankırı insanı basiretiyle ve ferasetiyle gelişmeleri izler. Seçim zamanı geldiğinde de süreci vicdan terazisinde hassasiyetle tartar ve gereği yerine getirir. Demem o ki Sayın Kılıçdaroğlu, Çankırı seçmeni sizin ensenize öyle bir dokunmuş ki 18 seneden beri Çankırı'da yerden kalkmamışsınız ve kalkacak durumda da değilsiniz. Biz icraatler ile hizmet siyasetimize, siz ise boş laf siyasetine devam edin. Ama şunu çok iyi bilin. Cumhur İttifakı'nın sımsıkı olduğu Çankırı'da size de ittifakınıza da mama yok.
ÇERKEŞ VUSLAT Haber TV, bölgenin sesi kulağı.